Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir mantar videosu. Bizim kışa kadar mantar olduğu için yine ben bugün dağlardayım. Kanlıca topluyoruz. Gördüğünüz gibi kanlıca, karakulak mantarı. Maşallah. Var mantar. Ha, şurada karakulak mantarı vardı. Onları da göstereyim size arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bunlar karakulak mantarı. Topluyorum zaten karışık. Gördüğünüz gibi. Mantarda D vitamini var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Yemeği sevmesem de toplamayı seviyorum. Çok güzel mantarlar maşallah. Annem de ikimiziz. Şunlar attığımız kurtlu kanlıca. Hı. Ne olmuş? Nerede yılan? Nerede? Geleyim mi? Yılan varmış orada. Mantarım dolanmış. Yılan mantara dolanmış galiba arkadaşlar. Böyle korkularım. Zaten neyden korkarsan çıkıyor yüzüne kardeşim. Çok fena rüzgar çıktı. Bizim evler görünüyor. Fena fırtına. Bugün İstanbul'da çok fırtınalı. Hava çok ılık. Sıcaklık esiyor rüzgarla beraber.
Şimdi annemle ikimiz gidiyoruz arkadaşlar. Oo. Fırtına, rüzgar, kıyamet kopuyor. Beni alacak rüzgar valla. Oo. Fena. Vallahi fena. Johnny, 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 Johnny. Köpeksiz gidemiyoruz arkadaşlar. Hiç vallahi yok burada. Gelir onlar ya. Johnny, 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 Johnny. Köpeksiz gidilmiyor. Bizdeki de cesaret işte. Oo, annem, annem gitti. Bekle, bekle. Sanki kar havası var, böyle kar yağacakmış gibi. Çarşamba kar yağacak Ankara'ya. Annem ses yapıyor. Bilerek ses yapıyoruz arkadaşlar. Ya müzik açacaksın. Bize çünkü öyle söyleniyor. Çünkü hayvanlar müzikten, sesten korkuyormuş. Biz de müzik açıyoruz. Bekle, bekle. Bekle. Şimdi ormanın içindeyiz. Of. Çapaç mantarı var arkadaşlar. O mantar gerçekten çok güzel mantar. Onun pidesini ve böreğini seviyorum. Onlar da belirli yerlerde. Her yıl aynı yerlerde bitiyor. Benim öyle ocağım var diyorlar. O yüzden ocak diyorlar onun adına da. Benim yok. Annemle gidiyorum ki ben de öğrenmiş oluyorum onun ocaklarını. Oh. Belki üç saat, iki üç saat oldu. Hiç daha oturmadık. Baş yukarı çıktık. Çok yoruldum.
Neredesin? Geldim. Geldim geldim. Elma. Elma. Dağ elması. Bunların sirkesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Biz zaten o elmalardan yaparız hep sirkeyi. Şimdi böyle baş aşağı iniyoruz. Allah yardım etsin. Yine kanlıca. Ha, çantayı da bıraktım o. İleride. Annem onu taşıyamayız dedi. Çıkarken yukarıya. Çok güzel kuşburnu. Çok koyu olmuş. Oo, ben bunları toplamam lazım. Tamam, tamam, tamam. Renkleri artık bordo bordo olmuş. Tam güneşe de gördüler bunlar. Baksanıza şunun renginin güzelliğine. Ben ıhlamur içine, çayın içine koymayı seviyorum. Ayva yaprağı. Bunları topluyorum böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.